Hoş geldiniz. Selamun aleyküm dostlar. Bilindiği gibi dün akşam saatlerinde Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski şu açıklamayı yapmıştı. Çarşamba günü 16 Şubat'ta Rusya'nın saldırısına uğrayacağız. 16 Şubat'ı birlik gün olarak resmi tatil ilan ediyoruz açıklamasında bulunmuştu. İlginç açıklamalar yapmıştı. Yine şunu söylemişti. Güçlü bir ordumuz var. Askerlerimiz benzersiz savaş deneyimine ve modern silahlara sahip. Bu da 8 yıl öncesine göre güçlü ordu olduğumuzu gösteriyor açıklamasında bulunmuştu. Önemli gelişmeler yaşanıyor. Rus birliklerinin toplanma alanlarını terk ettiği ve saldırı pozisyonuna geçmeye başladığı yine Amerikan basını tarafından belirtiliyor. Bazı uzun menzilli topçu ve roket atarlar da atış pozisyonuna taşındı. İddiaya göre savaş öncelikle uzaktan atışlarla başlayacak. Yine bunu doğrulayan bazı raporları görmektesiniz. Rus kaynakları Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı'nın 50.000 tabut sipariş ettiğini belirtiyor. Bununla ilgili resmi belge de sızdırılmış durumda. Amerika Birleşik Devletleri resmi olarak Ukrayna'daki ABD Büyükelçiliğini Kiev'den batıdaki Lviv bölgesine taşıdı. Amerikan Büyükelçiliği'nin bilgisayar donanımının imha edilmesi emri de verilmiş durumda. Yine bugün önemli ziyaret gerçekleşecek. ABD Savunma Bakanı Doğu Avrupa'ya gidecek. Litvanya ve Polonya Savunma Bakanlarıyla kendisi bir araya gelecek. Yine CNN'in haberine göre videolar Rus birliklerinin ve füzelerinin Ukrayna sınırına doğru ilerlediğini gösteriyor. Karadeniz'deki denizaltılar ve amfibi çıkarma gemilerinin kısa menzilli balistik füzelere ve bunun dışında tanklara, obüslere yardım edeceği notu da düşürmüş. Pentagon sözcüsü Kirby Türkiye saatiyle 24'te açıklamalarda bulundu. Putin son 24 saat içerisinde Ukrayna'ya yönelik askeri yol izlemek için ordusunu güçlendirecek yetenekler ekledi cümlesi kullanılmış. Yani kritik sistemlerin tamamıyla buraya geldiği belirtiliyor. Kesin işgal kararı alındı ama Putin'in uyarı yapmadan bunu gerçekleştirmesi mümkün açıklamasını yapıyor. Kremlin sözcüsü Peskov da şu açıklamayı yapıyor. Putin müzakereye niyetli görünüyor. Güvenlik garantileri görüşmeleri de başlatır açıklamasını yapıyor. Ukrayna Rusya için geniş bir güvenlik meselesinin sadece bir parçası. Ukrayna güvenlik garantileri sorunun parçası olmaya devam edecek açıklamasını yapıyor. Yani sadece Ukrayna değil aslında diğer ülkeleri de üstü kapalı tehdit göndermiş durumda. Yine kamuoyu açıklamaları gerilimi alevlendirmeyi değil azaltmayı amaçlamalı şeklinde Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Ukrayna-Rusya krizinde kışkırtıcı söylemlerden kaçınılması gerektiğini söylüyor. Ukrayna Ulusal Güvenlik ve Savunma Konseyi Sekreteri Oleksiy Danilov ise Rusya'nın Ukrayna topraklarına kapsamlı bir şekilde işgal başlatması için herhangi bir gerekçe bulunmadığını söyledi. Rusya ne yapıyor derseniz, Rusya'nın Güney Askeri Bölgesi BM-21 Grad ve BM-27 Uragan çok namlulu roket atar sistemleriyle Kırım'da atış tatbikatı yapıyor. Rusya Savunma Bakanlığı bazen eski görüntüleri yeniden yayınlıyor şeklinde de not düşürmüş. Yine İskenderler bölgeye geldi. 9T-250 Transloader'lar Kırım'da görüntülendi. Bununla ilgili 17 saat önce yüklenen sosyal medyadaki videodan bahsedilmiş. Görünüşe göre Rusya, Mariupol'dan 75 mil uzaklıkta bulunan Primorsko Havalimanı'na 10 adet Su-34 bombardıman uçağı yerleştirdi. 960. Taarruz Havacılık Alayı 2 Su-25 saldırı uçağı filosuyla kalıcı olarak orada bulunuyordu cümlesi kullanılmış. Yine 19 Ocak'taki çadırların sayısının an itibariyle arttığı belirtiliyor. An itibariyle son görüntüleri görmektesiniz. Yelna'dan gelen ekipmanın çoğunun sınıra yaklaştırıldığı belirtiliyor. Çeçenya'ya gidiyoruz. Çeçenistan Cumhurbaşkanı Kadirov şu açıklamayı yapıyor. Tarih boyu Ortodoksluğun beşiği Rus Kiev devleti olmuştur. Ruslar ve Ukraynalılar ortak bir tarihe, kültüre ve dine sahip Slav halkıdır. Ukrayna halkı değerlerinden vazgeçip Batı dünyasının parçası olacağına benim asla inanmadığımı bilmelidir açıklamasını yapıyor. Aslında görüldüğü gibi dinden o kadar da uzaklaşan Çeçenistan Devlet Başkanı Kadirov'dan bahsediyoruz, tıpkı babası gibi. Yine Amerika Birleşik Devletleri medyası 16 Şubat'ta Ukrayna saldırısını başlatacağı iddia edilen Rus ordusunun toplanma noktalarını terk ederek saldırı pozisyonlarına yerleştiğini belirtirken operasyonun hava ve yerden Ukrayna'nın stratejik mevzilerine füze saldırısıyla başlayacağı belirtiliyor. ABD medyasının yaydığı bu haberler şüphesiz bugün Almanya Başbakanı Scholz'un Moskova'da yürüteceği arabuluculuk girişimini zora sokacaktır. ABD Savunma Bakanı da yine Polonya ve Litvanya'ya gidecekti. Daha sonrasında kendisi Belçika'ya da gidecek. NATO ile temaslarda bulunacak. Askeri birlikleri ziyaret edecek. ABD'nin Moskova'da sürecek Alman diplomatik girişiminin dinamitlendiği bir günde bölgeye gitmesi ilginç. Yine Kremlin'de Minsk Anlaşması'nın uygulanmasına odaklanmak yerine Alman Başbakanı'nın enerjisini ABD'nin eylemlerine gerekçe bulmak için harcayacağı belirtiliyor. Yine Kuzey Akım 2 gaz boru hattı da gündemde olacak. Doğu Avrupa Ukrayna gerilimi tırmanırken mülteciler için hazırlanıyor. Doğu Avrupa'da Polonya, Romanya ve Letonya gibi ülkeler Rusya ile gerilim artarken Ukrayna'dan milyonlarca kişinin olası gelişine hazırlanıyor.
Yine önemli bir görüşme gerçekleşti. Kolombiya Devlet Başkanı Ivan Duque, kendisi ülkesinin Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü desteklediğini, hiçbir ülkenin NATO'ya üye olup olmamak konusunda zorlanamayacağını söyledi. Duque, Brüksel'deki NATO karargahında Genel Sekreter Jens Stoltenberg'le görüştü. Görüşmenin ardından basına Stoltenberg'le ortak açıklama yapan Duque, 2014'te Kolombiya'nın Rusya'nın Kırım'ı ilhakını kınayan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kararını desteklediği de hatırlatılmış. Libya'ya gidiyoruz. Libya'da Tobruk Temsilciler Meclisi Hafter yanlıları tarafından başbakan seçilen Fethi Başağa'nın Bingazi'ye geldiği duyuruldu. Kendisi yeni kabineyi kurmak için sözde Mareşal Halife Hafter'le bugün görüşme gerçekleştirecek. Bahreyn'e ilk resmi ziyaretini gerçekleştiren İsrail Başbakanı Naftali Bennett, başkent Manama'daki Bahreyn Uluslararası Havalimanı'nda Bahreyn Dışişleri Bakanı Abdüllatif El Zayani tarafından karşılanıyor. Kanada'nın başkenti Ottawa'da 29 Ocak'ta başlayan aşı karşıtı eylemler bugün de Federal Parlamento binası yakınında devam ediyor. İsrailli aşırı sağcı milletvekili Itamar Ben-Gvir, işgal altındaki Doğu Kudüs'ün Şeyh Cerrah mahallesinde evinden zorla çıkarılma tehdidi altındaki Salim ailesinin evinin önüne onlarca fanatik yerleşimciyle çadır kurarak düzenlediği kışkırtma eylemine devam ediyor. İşgal altındaki Doğu Kudüs'te kalıcı oturum statüsünde yaşayan Filistinli aktivist Muhammed Ebul Hummus da Ben-Gvir'in eylemine misilleme yapıyor. Ben-Gvir'in Şeyh Cerrah'ta ofis kurduğu açıklaması üzerine kendisi de bu noktanın karşısındaki tepeye masa koyarak çalışma ofisi kurduğunu söyledi. Doğu Kudüs'te Filistinlerin yaşadığı zorluklara dikkat çekmek için burada kalmaya devam edeceğini söylüyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin daha öncesinde BMC'den sipariş ettiği 220 adet zırhlı araç sayısının Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dünkü ziyareti sonrasında 400'e çıktığı duyuruldu. Birleşik Arap Emirlikleri Türk BMC firmasından 180 adet daha zırhlı araç satın alacak. Bu gelişme de bu şekilde servis edilmiş. Evet dostlar, görüldüğü gibi çok fazla dünyadan haber olmadı. Çünkü Ukrayna'daki gelişmeler çok önemli. Gün içerisinde dünyanın birçok kısmından diğer haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.